Cünüp olan kişinin veyahut da abdestsiz olan kişi abdest alacağı suya veyahut da gusül alacağı suya elini bandıracak olursa sıcak mıdır, soğuk mudur diye veyahut da içinde maşraba dediğimiz o kap dediğimiz şey içine düşmüş, onu alma hususunda elini içine sokacak olursa bu su may müstamel olur mu? O suyla abdest alabilir mi? <clears throat> O suyla gusül alabilir mi? Sevgili kardeşlerim, yani bu damlamalar orada diyelim ki abdest aldığı zaman veyahut da elini soktuğu zaman eğer elinde necaset, pis, necis bir şey yoksa normal olarak suyun sıcaklığına, soğukluğuna bakma hususunda elini sokacak olursa burada <clears throat> o suyu mustamel su yapmış olmaz. Su temiz olur. Diyelim ki yıkanırken su onun içine akacak olursa o su mustamel su olur mu? Fıkıh kitaplarımıza baktığımız zaman ve inin tezaha min gasaletil cunubi fil inai, bir kimse yıkanacağı zaman yıkanma esnasında vücudunda olan vücudunu yıkarken o sular kabın içine akacak olursa la yufsidul ma'e, suyu ifsat etmez. Ve emma insale fihi, eğer oraya diyelim akıtılacak olursa, yani o üzerini yıkarken o sudan, o üzerinde diyelim necis olan o suyu o gusül yapacağı suyun içine eğer bir akıtma hadisesi olacak olursa o zaman o suyu ifsad eder, onunla gusledemez. Ama ufak o sıçramalardan dolayı herhangi bir zararı olmaz. Ama bugün bakıyoruz ki yani güzel bir şekilde banyolarımızda musluklardan akan güzel sularla duş alıyoruz, gusül yapıyoruz. Bu da büyük bir nimettir sevgili kardeşlerim.